Evet dostlar, bugünkü konumuz Amerika'ya şu an en kolay, en basit nasıl gelinir? Çünkü Amerika'ya gelme yolları her geçen gün değişiyor. 6 sene önce ilk defa geldim Work and Travel'la. O zaman en kolay gelme yolu Work and Travel'dı. Work and Travel'a başvuruyordun. %98 vizeni alıyordun, tık geliyordun. Hatta Work and Travel'la sırf Amerika'ya gelebilmek için yalandan 4 yıllık üniversiteye bile gidin derdim ben size. Eğer ki 2016'da konuşuyor olsaydık. Ama biz 2022 yılındayız. 2016'dan bir 4 yıl geri gidelim. 2012'ye gelelim. 6 yıl gidelim, 2010'a gelelim. O zamanlarda Amerika turist vizesini çok kolay veriyordu. Niye? Dostlar, Amerika büyük bir kriz atlatmıştı. Mortgage krizi. Mortgage krizinde bir ton para pompalamıştı. Dolar bu zamana kadar ki son belki 20-30 yılın en düşük seviyesi olan 1.2 veya 1.12, emin değilim, 2008'lere bakın, onu görmüştü. Yani düşünsene, Türkiye'de 3000 TL kazanan bir adam Amerika gelip bunu hemen 2800-2700 dolara falan çeviriyordu. Şimdi bu durum değişti. Şeylerimi göstereyim. Medium hot latte içiyorum sabahları. Kafein efekti yavaş yavaş almaya başladım. Umarım bağışıklık sağlamam kafeine. Belli bir süre sonra vücut alışıyor ya, eski etkiyi göstermiyor. Hakikaten şu an büyük enerji veriyor bana. Neyse. Şimdi devir değişti dostlar. O zaman dolar düşükken 3000 lirayla gelen adam 2800 dolara çeviriyordu. Seyahatini yapıyordu. Ulan ben burada ne kalacağım? Şurada ne bok temizleyeceğim saati 10 dolara, ki saat 10 dolara da bulamazdım belki o zaman. Saat 8'de bulurdun. Tık, adam ülkesine dönüyordu. Ver turist vizesini abi Türk olarak. Türk olarak ver. Ki aramız da iyiydi. Ona da geleceğim. Hop, kırmızı ışık. Dur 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 dur. Amerika ile aramız da iyiydi. Özellikle şu sıralar vizeye başvuracak kişiler başvurmasın. Net. Neden? Çünkü Türkiye'de maalesef bombalı bir eylem oldu. Amerika'nın mevzuyla uzaktan yakından alakası yok. Bakan çıktı dedi ki Amerika'nın taziye dileğini kabul etmiyoruz dedi. Ama sonra ben Twitter'dan gördüm. Cumhurbaşkanı Amerika'nın ve diğer ülkelerin bulunduğu böyle bayraklar paylaşmış. Bu ülkelerin taziye şeylerinden dolayı teşekkür ediyoruz diye. Bize taziyede bulundukları için.
Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu diyebilirsiniz ama konumuz bu değil. Konumuz siyasi olarak Amerika ile zıtlaştığımız dönemlerde vizeye başvurmayın. Çünkü vize ülkeler arasında birer sopadır. Ülkeler vizeyi birbirlerine, vatandaşlarına vize vermeyerek siyasi intikam alırlar. Bu arada avokado tostum burada. Buna bayılıyorum ya. 10 tane yerim bunu, yemin ediyorum. Rahip Brunson krizini hatırlarsınız. Ne oldu? Kriz oldu. İlk defa, benim hatırladığım ilk defa iki ülke arasında karşılıklı vizeler kaldırıldı. Niye? Çünkü iki ülke siyasi olarak atışırsa bunu o ülkeye gidip gelecek olan halk ceremesini çeker. Bu kadar basit. Mevzu bu kadar basit. O yüzden bakan böyle bir açıklama yaptığı için mevzunun Amerika ile alakasını da görmedim. Failin New York tişörtü giymesi dışında. Ki mevzunun neyse başka partilerle bağlantısı da çıktı. Yorum yapmıyorum. 2015 yılında bir film izlemiştim de o tekrar vizyona girdi falan zannettim ben. Twitter'dan yazdım. Ama daha fazla yorum yapmıyorum. Şimdi ne diyeceğim? 2010'da turist vizesi almak çok kolaydı. 2016'da Work and Travel vizesi almak çok kolaydı. Şu anda bunların ikisi de yavaş yavaş zorlaştı. Work and Travel'ın yine ara sınıfta güzel verdiğini biliyorum. Ama son sınıflara, eğer ki son sınıfsanız, hatta yorumlara yazın, bırakın vize almayı, şirketler bile kayıt almıyormuş. Bu son sınıf zaten vizeyi alamaz diye. Bu 2017 yılında Sırplara yapılıyordu, biliyor musunuz? 2017'de benim Sırp arkadaşlarım vardı. Ben onlarla konuşuyordum, diyordu ki bizde son sınıfları kayıt almıyorlar. Yani çocuk 3. sınıftı, ben geri döneceğim ülkeme dedi. Bir daha gelirsin dedim, son sınıfta gelemiyorsun dedi. Dedim ne alaka lan? Son sınıfları kayıt almıyorlar dedi. Dedim niye? Çünkü giden kimse geri dönmüyor dedi. Bizim ülkemizin dedim ekonomisi kötü. Bizi alıyorlar ama sizde demek ki dedi dönüş oranı fazla. Bunun suçu da tabii ki bizleriz. Yani buraya Work and Travel'la gelip statüsünü değiştirip burada kalanlar. Ama kardeşim biz de ne yapalım, bizim için en doğru olanı yaptık. Şimdi Çok kişi kaldığı için Work and Travel'da sıkıntıya girdi. Ama şimdi bahsedeceğim olay, 6 dakika olmuş video başlayalı. Ulan 6 dakikadır boşuna izliyoruz diyebilirsiniz. Ama güzel şeylerden bahsettiğimi düşünüyorum. Şimdi bahsedeceğim olay dostlarım. Üniversiteye bile gerek yok. Eğer ki Amerika'ya kolay bir şekilde gelmek istiyorsanız şu dönemde bir aşçılık okuluna gideceksiniz. Bakın turizmden de alınıyor bu vize. Bir yıllık staj vizesi, araştırın. Turizmden de alınıyor. Ama turizmden bak geçen hatta bir çocukla görüştüm. Vallahi bak şeyde denk geldi. Causeway'de bir şey var. Türk restoranı var. İsmini vermeyeyim. Orada denk geldi. Çocuk dedi ki abi ben bir yıllık turizm aracılığıyla şey yaptım dedi. Bak yol veriyorum. İnsanlık yapıyorum. Gördünüz mü? Yolu artık böyle veriyorum. Önceden yolu şöyle verirdim. Sonra baktım ki biraz kaba. Kendimi bu konuda geliştirdim abi. Değiştirdim. Artık yol sizin buyurun yapıyorum. Şöyle yapınca millet hani beni mi pışpışlıyorsun diyor. Şimdi çocuk gördüm. Dediğim gibi çocuk turizmle gelmiş. Aa ben turizm okuyordum dedi. Bir yıllık şeye başvurdum. Staja burada. Geldim dedi. Onlarda yalnız 2 year rule oluyor. Thank you brother. 2 year rule ne demek? Onu kaldırmadan vize değiştiremiyorlar. Buradaki vize değiştirme sonraki aşama. 2 year rule'u sonra anlatırız. Onu geçiyorum. Turizm. Ama üniversite dahi okumuyorsanız dostlar aşçılık. Amerika'da çok büyük açık var. Siz Amerika'daki bir açığı dolduracaksınız. Aşçı olarak buraya gelerek. Amerika'da size vize verip sizi burada yaşatmaya başlayacak. En azından bir sene. Bu kadar basit. Üniversite okumadan nasıl oluyor? Belli başlı aşçılık programları var. Yine okul reklamı yapmayayım. Buradan aldığınız sertifikalar üniversite okumuyor olsanız dahi buradan aldığınız sertifikalar sizin burada aşçılık yapmak için, ha burada boş konuşmuyorum bu arada. Birebir arkadaşım geldi. Birebir. Ki çocuk 10-15 gün sonra da Boston'a gelecek. Eğer isterseniz onunla video çekerim. Açıktan lise okuyordu çocuk. Üniversite yok. Açıktan lise. Üzerine hiç mal varlığı yok. Babasının parası yok. Ama geldi.
Niye? Çünkü belli başlı okullar var. Okul reklamı yapmıyorum. Bu konudan çok dilim yandı. Abi şu okul önerdim böyle oldu. Bu firmayla bizi Work and Travel'a gidebilirsiniz. Bu firma iyidir dedin. Firma tırt çıktı. Biz işsiz kaldık falan. Yapmıyorum. Siz araştırın. Siz bulun. Siz okuyun, dinleyin, tartın. Tamam ben buna karar verdim deyin. O firmaya kaydolun. O firmadan aldığınız aşçılık sertifikası sayesinde Amerika'ya bir yıllık staja başvurabilirsiniz. Bireysel yine başvuramıyorsunuz. Arada bir acenta gerekiyor diye biliyorum. Başvurduktan sonra kardeşlerim vizenizi alıyorsunuz ki bu çocuk dediğim gibi açık lise okuyordu. Ona rağmen aldı. Vizenizi aldıktan sonra vın Amerika'ya hoş geldiniz. Videonun sonuna geldik dostlarım. Unutmayın. Şu anda turizm ve aşçılık Amerika'da açık var. Turizm için üniversite gerekiyor. Bir yerden sertifika falan alabiliyor musunuz bilmiyorum. Ama aşçılık için üniversite gerekmiyor. Hadi bakalım. Kendinize dikkat edin. Mücadeleye devam diyorum.